Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Büyük Önder Atatürk, ebediyete irtihalinin 85. yılında Türk devletlerinde de anıldı. Törenlerde yapılan konuşmalarda Atatürk'ün sadece Türkiye'nin değil, tüm Türk dünyasının bağımsızlığı için verdiği mücadele vurgulandı.
Kazakistan'daki anma töreni Astana'da yer alan Atatürk Parkı'nda yapıldı. Törene devlet yetkilileri, ülkedeki diplomatik misyon çalışanlarıyla birlikte Türk kurum ve kuruluşlarının temsilcileri katıldı. Özbekistan'daki anma programı ise Türkiye Taşkent Büyükelçiliği'nde yapıldı. Büyükelçilik çalışanları saatler 9'u 5 geçeyi gösterdiğinde İstiklal Marşı eşliğinde bir dakikalık saygı duruşunda bulundu. Kırgızistan'daki törenlerde ise Türkiye'nin Bişkek Büyükelçisi'nin yanı sıra Azerbaycan Büyükelçisi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Bişkek temsilcisi de hazır bulundu. Türkmenistan'daki törense Büyük Önder'in adını taşıyan parkta gerçekleşti. Aşkabat'taki Atatürk Parkı'nda düzenlenen törene Türkiye'nin Aşkabat Büyükelçisi'nin yanı sıra Aşkabat Belediye Başkan Yardımcısı, Aşkabat Türkmen Türk Okulu'nun öğretmen ve öğrencileriyle ülkedeki Türk vatandaşları katıldı. Saygı duruşu ve yapılan konuşmaların ardından vatandaşlar parktaki Atatürk anıtına çelenk bıraktı. Ulu Önder Azerbaycan'da da unutulmadı. Atatürk Anıtı önünde düzenlenen törene Bakü Büyükelçiliği personeli, Türk kurumlarının temsilcileri ve Türk eğitim kurumlarının öğrencileri katıldı. Törende Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakan Yardımcısı, Turizm, Kültür, Gençlik ve Çevre Bakanı Fikri Ataoğlu da yer aldı. Saat 9'u 5 geçedeki saygı duruşunun ardından Büyükelçilik binasındaki Türk bayrağı yarıya indirildi. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü anma etkinlikleri kapsamında Bakü Büyükelçiliği'nde Azerbaycanlı ressam Ramil Ahmedov'un Atatürk konulu resim sergisiyle Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılına ilişkin fotoğraf sergisi de düzenlendi.